Arkadaşlar. Öldüm. Lanet olasıca. Ben bunların bot sayısını azaltayım. Bizim takımı da şey yapayım da eşitlensin ya. Çüş. Bin kişi. Bir oda bin kişi. Sekiz altı sekiz. A V M'si var. Abi bizim takım gene güçsüz zaten. Ne alakası var ki bunun? Ben bir tek o bölgenin bir tane bölge var, onda iyi oynayabiliyorum ya. Nedense. Uzaktan saldırı. Ulan o kim? Bok. Bir tabancayla. Lan yerimize basmışlar. Şu muymuş? Dog kim dog? O nasıl adamdı lan? Ama senden işte korktum. Dange. Seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Böyle duvar arkasından adam öldürelim. Duvarın arkasından mermi geçiyor ya arkadaşlar. Öl lan. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Nerede ya?
Son bir kişi, o da şurada. Nerede oğlum, nerede? Tövbe bismillah. Abi nerede? Abi adam yok. Oha.
Sadece annenizi bekliyorum.
Şuradaymış ya. Ben böyle duvar arkasından öldürürüm. Ben oraya gittim de o adamı öldüremedim mi? Şuş. Oh. Doğak kim? Doğak. Doğak diye bir adam. Doğak. Arkadaşlar bu oyunun kötü bir yanı var. Bizi öldüreni bulmaya çalışıyoruz. Doğa bulamıyorum ben. Dilo di da di. Yüzleş yaparsam arkadaşlar Minecraft serimizi sonlandıracağım. Yüzleş. Şaka. Eğer yüzleşim olmazsa on dakika içerisinde Minecraft serisini sonlandıracağım. Lan öldürsene. Ay adam. A V M'li korkuttu beni. <laughs> Avradını. Hay ben senin o çocuk. Arkadaşlar görmüyor musunuz yani yaptığını? Ayıp değil mi? Geliyor benim içime giriyor ya. Ben de korkuyorum. Çok korktum. Çok korktum. Yanlışlıkla kendi adamımı vurdum. Neydi? Ya dibime... Ana ben bunu seçmişim lan takım. Ben bunu seçtim. Arkadaşlar gerçekten de ciddi bir hile.
Ay. Of. Oğlum geç. Allah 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 Allah. Sandım günlerden. Kalbime küsenlerden. Kendi adamı vurdu. Ödümü koparttım lan. Ce. Öldürdüm. Gerizekalılar. Saldır. İlk adam öldüren ben oldum arkadaşlar. No hak. Oyunun adını açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Çok uzun bir adı var. Ben gene en sevdiğim silahı alacağım ya. Zırh alayım ki bir de kolay kolay ölmeyeyim. Bomba. Alamadım. Alamadım. Mod iki. Adam olacaksınız. Adamlık nedir bileceksiniz abi. Abi ölmüyor. Öldü.
C. Ben şunu indiriyorum. İndirilmiş. Şuradakiler indirilmiş. Bok mu? Dok dok tik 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 tok. Tok ağzına fıstık yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz, yedirtmeyeceğiz. Bugün üstüne düşmüş. Susturucu takalım ki arkadaşlar sesimizi duymuyor. Öl. Öl. Hepsi gitti abi aşağı. Öl. Arkadaşlar. Sen öl lan. Gidelim, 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 gidelim. Burada birisi varsa. Yeah. Yıkmış. Kılıçlar. Yeah. Adam olacaksınız lan. Adam olacaksınız. Attım kafadan. Everest dağlarında. Oley, oley. Öl. Evet, hayır arkadaş. Birini kılıçla öldürdüm. Şu şerefsizin kaç canı var? Yüz canımı. Yık dedenin malı. Yok yok. Dedenin malıdır. Yemin ederim öyle bir canı ben hayatımda görmedim ya. Hayır. Al, alın bakalım. Al sana bomba. Öl geberin. Ay ağzına sıçayım.
Oh, kalbi. Bir taramalı mı alsam arkadaşlar, pompalı mı hiç bile. Yüz. Yüz kill ne olmuş bakalım. Eymo yüz kill on bir ölüm. Evet arkadaşlar, o şeyin şeyini bitiriyoruz. Yayınını bitiriyoruz. Yayını bitiriyoruz. Mutlu Survivor yanımızı. Evet, bir bomba ile ölüm yaşandı. Adıyaman Erzinç sorunu. Sorunlarından da kaynaklı, daynaklı. Danda beteri kaynaklı. Kimler varmış kimler? Kimler vurmuş burada kimler? Patlatırım lan senin. Diğer dediğini. C E. Oo. Aa, ben buraya baktım. Baktım arkadaşlar, gerçek baktım ya. Ben uzun zamandır video atmıyorum, bu arada atacağım bugün. Everest dağlarında vay delikanlı gelme. Oo. Şuradakilerin kaç canı var? Gitmemiş bile. Küf. Pompalı halim bir deneyim arkadaşlar ya. Pompalı nasıl bir şey ben hiç bilmiyorum. En pahalılarından alayım da gitsin. A V M gibi bir şey arkadaşlar. A V M alacağım ya. A V M, A V M. Ananı. Anan, anan. Ay, ay. Dün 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 dün. Di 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 di. Oh, Bani, Jejibani, Jejibani. O, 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 Ya öl geber lan. Yeriniz down. Kal. Ben çok konuştum. Evet arkadaşlar, on dakika. O serimizin bölümünü bitiriyoruz. Evet. O serimizi bitireceğiz. Videonun da sonuna geliyoruz. Bugünkü videonun burada sonuna gelelim. Kılıçlı adam öldürür, öldürmeyi başarırsam bu seriyi bit bunu videoyu bitirmeyeceğim. Bitireceğim. Bitirdim bile. Evet arkadaşlar, bu kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Minecraft'ta Modlu Survivor serimiz bitti. Yeni bir Modlu Survivor serisi açacağım. Evet. Bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Kılıçla adam öldürürsem arkadaşlar öldüm. Videoyu bitirmeyecektim diyecektim. Evet arkadaşlar, bugünkü video, seri, videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha fazla bu oyundan gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.